Evet değerli yatırımcılar merhabalar. Bugün yirmi iki Mart iki bin on altı, biraz geç bir video oluyor çünkü e, sabahın erken saatlerinden e, Avrupa'nın e, başkenti Brüksel'den kötü haberler geldi biliyorsunuz. E, üst üste üç patlama ve e, yirminin üzerinde ölü, yüzün üzerinde yaralı var. İlk belirlemelere göre daha da artması muhtemel bunların. E, Brüksel'in Zaventem Havalimanı'nda intihar saldırısı ve Avrupa Birliği kurumlarına yakın Maelbeek metro istasyonunda patlamalar oldu ardı ardına ve Belçika televizyona göre patlamalarda yirmi üç kişi öldü. yüz üzerinde de yaralı e, bildiriyor Belçika televizyonları. Havalimanındaki patlamalar, apron ve terminaldeki bölümlerde oldu. Patlamaların ardından havalimanına çok sayıda ambulans yönlendirildi. Patlamaların meydana gelmesinin ardından ülkede terör alarmı en üst seviyeye çıkarıldı. Reuters, Brüksel'de Avrupa Birliği binalarının olduğu bölgeye yakın yerdeki metro istasyonunda yeni bir patlama olduğunu duyurdu. Metro istasyonu hemen yanı başında Avrupa Birliği Komisyonu ve Avrupa Birliği Konseyi binaları var. Telegraf'ın haberine göre e, Schuman metro istasyonunda da bir patlama meydana geldi. Fakat bu bilgi resmi makamlar tarafından henüz onaylanmadı. Size bunları anlatırken Ger ve Brüksel e, Schuman istasyonu sadece metrelerce ötede Maelbeek metro istasyonu var. Reuters'in haberine göre patlamaların ardından Avrupa Komisyonu binası kapatıldı ve tüm personel tahliye, tahliye edildi. Değerli yatırımcılar, evet, e, böyle tatsız bir haberle başladık. E, ve bu piyasaları etkileyecek. E, en azından altında bir yükseliş beklentim var. E, bin iki yüz altmışa kadar e, gelebilir altın. E, Euro'da bir düşüş beklentim var. Onu da bekliyorum. Ne zaman olacak belli değil ama gün içerisinde mutlaka tepki vereceğini düşünüyorum. E, borsalar zaten düşüşte, onu söylemeye bile gerek yok değerli yatırımcılar. Evet, böyle kötü e, haberlerden faydalanmak gibi gelmesin ama e, hayat devam ediyor ve işlemlerimizi gelen haberlere göre açmaya da biz devam ediyoruz. Bu normal. Mart ayı toplantısını es geçen Fed üyeleri yeni haftaya açıklamalar ile hızlı başladı e, ve San Francisco Fed Başkanı Williams, Nisan ve Haziran aylarında faiz arttırım potansiyelinin hala var olduğunu e, belirtti. Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi incelendiğinde ekonomik görünümün çok iyi olduğunu söyledi. Küresel faktörlerin faiz artışını zorlaştırdığına değinen Williams, e, bu etkilerin geçici olduğunu da tekrarladı. Richmond Fed Başkanı Lacker ise dolardaki değer kazanımı ve petrol fiyatlarındaki baskının enflasyon rakamlarını baskıladığını ifade ederek özellikle petrol fiyatlarında istikrarın yakalanmasının enflasyonu yükselteceğini belirtti. Mart ayı F O M C toplantısının ardından açıklamalarda bulunan Başkan Yellen da aynı şeyleri söylemişti yaklaşık. Yellen petrol fiyatlarında sert yükselişin beklemedik, beklemediklerini, sadece elli dolar seviyelerinde istikrarın yakalanmasının enflasyon rakamlarına katkı sağlayabileceğini ifade etmişti. Amerika Birleşik Devletleri'nde gün içerisinde konut sektörüne dair rakamlar var. Yellen'in e, F O M C toplantısında konut sektörüne olan güvenini de dile getirmişti. Sektördeki iyileşmenin devam edeceğinin sinyallerini vermişti. Mevcut konut satışları Şubat ayında yüzde yedi nokta bir gerileme göstermişti. Beklentiler ise verinin yüzde iki nokta iki gerilemesi yönündeydi değerli yatırımcılar. Endekslere bakacak olursak Mart ayı toplantısında sert geri çekilen dolar endeksinde doksan beş seviyesinin üzerinde yeniden kalmaya çalışılıyor. Kararın ardından endeksteki toparlanma çabasını görmezden gelmek mümkün değil. Hareketlinin hacmini koruması dahilinde dolar endeksi haftaya ılımlı yükselişlerle devam edecek. doksan beş elli seviyesinin kısa vadeli hedef olduğu endekste doksan altı seviyesi hareketin devamında test edilecektir. Geri çekilmelerde ise doksan dört seksen beş önemli destek olmaya aday. D A X yani D A X e, ise yeni haftaya kararsız bir başlangıç yaptı e, ve ardından biliyorsunuz Brüksel olayları patladı. İyicene sıkıntı ve baskı altında şu an Almanya borsası, psikolojik bir seviye olan on binin üzerine çıkmakta zorlanan endekste karar haftası özellikle Avrupa Merkez Bankası'nın yapmış olduğu faiz oranı değişimlerinin ardından kuvvetlenen yükseliş hareketi önce on bin ardından da on bin yüz yirmi seviyesine kadar devam edebilir. E, geri çekimlerde ise dokuz bin sekiz yüz elli seviyesi destek olarak takip edilebilir. Tabi bu e, yazıldığı zaman henüz bombalar patlamamıştı. O nedenle bombaya göre düşünmekte fayda var. BIST yüzde ise alıcılı seyir devam ediyor. Düşüş trendinin kırıldığı endekste hedef artık seksen dört bin dört yüz olarak görünmekte değerli yatırımcılar. Evet, Euro dolarda F O M C toplantısının ardından gündeme gelen yükseliş hareketi hacmini kaybetmeye başladı. bir on üç seviyesinin üzerinde tutunmaya çalışan ancak bunu başaramayan, e, hareketlilik yönünü yeniden aşağı çeviren Euro dolarda Brüksel patlaması da bence negatif etki e, yapacaktır ve baskı altına alacaktır. Düşüş hareketinin devam etmesi halinde bir on iki elli seviyesi oldukça kritik. Fibo düzeltme seviyesine denk gelen seviyenin geçilmesi hareketliği hızlı bir şekilde bir on iki yirmi ardından bir on ikiye getirecek değerli yatırımcılar. Ardından bir on bir altmış da sürpriz değil bugün içerisinde. E, yükselişlerde ise bir on üç seviyesinin üzerinde kalınması gerekiyor. Önce tabii çıkıp orada kalması gerekiyor ve bu yükselişlerin dört saat ve üzeri zaman sürecinde devam etmesi şart. E, o nedenle çok e, inandırıcı bir hedef değil bugün için bir on üç değerli yatırımcılar. Dolar Türk Lirası e, yeni haftaya yurt içinden tüketici güveni ve yıl sonu tüfe tahmini tabirleriyle başlangıç yapılmıştı. Tüketici güveninin altmış yedi olarak açıklandığı veride beklentinin üzerinde bir rakam vardı. Yıl sonu tüfe tahminlerinde yüzde sekiz nokta yirmi dokuzluk rakam enflasyondaki uzun e, yükselişin ardından sakin seyrin devam edeceğini gösterdi bize.
Özellikle gıda enflasyonundaki yükselişin dizginlenmesi geçtiğimiz dönem enflasyon verisinde düşüşün beraberinde getirirken önümüzdeki dönemde de benzer bir tabloya yakalanması doğru enflasyon baskılamasıyla devam edebilir. Paritede iki yüz günlük ortalama seviyesi iki seksen beşin üzerinde hareketin devamını öngörmekte. Trend takibi için özellikle önemli olan bu seviyenin geçilmesi düşüşü önce iki sekiz yüz otuz dokuz ardından iki sekiz yüz yirmi beşe getirebilir değerli yatırımcılar. Toparlanma yaşarsak iki seksen yedi yirmi ve iki seksen sekiz elli seviyeleri direnç olarak test edilecektir. Altına bakacak olursak geride kalan hareketli haftanın ardından sakin bir haftaya merhaba demiştik. E, ta ki bugünkü patlamalara kadar şu an hala sükunetini koruduğunu görüyoruz altının ama tepkiler biraz yavaş gelir efendim. Haberler yayıldıkça altın alıcıları devreye girecek. Unutmayın ki Avrupa dışındaki diğer kıtalar henüz oyuna girmedi. O kıtalar da yavaş yavaş uyanıp e, haberleri alıp alıma yöneleceklerdir. bin iki yüz elli doların üzerinde kalmakta pek başarılı olamayan altın endeksindeki toparlanma ile birlikte gerileme oldu. bin iki yüz otuz beş bin iki yüz otuz seviyelerinin ilk destekler olacağını düşünüyorduk. Ancak bugünkü patlamayla birlikte hedef bin iki yüz elli iki, bin iki yüz elli ikinin üzerinde uzun bir kalıcılık sağladığı sürece bin iki yüz altmış ve bin iki yüz altmış beş seviyeleri de test edilebilir. Eğer hareket devam edecek olursa yükseliş trendine denk gelen bin iki yüz yetmiş seviyesi de çok uzak değil değerli yatırımcılar. Sterline bakalım. Parite haftanın ilk gününde hafif satıcılı bir görüntüyle başlamıştı. İngiltere fiyatlama yaratacak herhangi bir veri akışının olmadığından Amerika Birleşik Devletleri tarafından mevcut ev satışları verisi takip edildi. Beklentilerin beş nokta otuz dört milyon olduğu veri beklentilerin altında beş nokta sıfır sekiz milyon olarak açıklandı ki bence iyi bir sonuç bu. Teknik olarak yaşanan satış baskısı ile bir kırk dört seviyesinin altına gerilen paritede bir kırk üç altmış desteği kritik. Aşağı yönlü geçilmesi durumunda ise bir kırk üç sonrasında bir kırk iki elli, toparlanmalarda ise bir kırk dörtün üzerinde kalıcılık sağlanırsa bir kırk dört kırk ve bir kırk beş aralığı takip edilmeli değerli yatırımcılar. Evet, petrol yeni belalımız, onunla ilgili de bir iki kelime etmek lazım. Petrol fiyatlarındaki yükseliş haftanın ilk gününde de devam etti. Gün içerisinde Suudi Arabistan kaynaklarından gelen açıklamalar takip edildi. Gelen açıklamalara göre Suudi Arabistan'ın İran'ın katılmaması halinde bile üretim miktarını sabitleme konusunda istekli olduğu belirtildi. Bilindiği üzere İran yaptırımların kalkması ile birlikte petrol üretimine hız vermiş ve üretim e, yaptırım öncesi seviye olan günlük dört milyon varile ulaşmadan üretim sabitleme anlaşmasını kabul etmeyeceğini açıkça deklare etmişti. on yedi Nisan'daki toplantıya kadar üretici ülkelerden gelen açıklamalar petrol fiyatları üzerinde etkili olmaya devam edecek. Yani lafla peynir gemisini yürütüyorlar. Piyasaların açılmasıyla kırk elli seviyesine kadar gerileyen Brent petrol sonrasında yaşanan toparlanma ile kırk bir seviyesinin üzerinde tırmanmayı bildi. kırk bir altmış direnci yükselişin devamı açısından önemli, geçilmesi durumunda kırk iki Geri çekilmelerde kırk bir, kırk elli tekrardan hedeflenecek. üç dolar aşağısı da e, ham petrol için aynen geçerlidir. Petrolde e, bugün e, duyduğumuz e, Amerika'dan gelen bilgilere göre de elli en üst top olarak düşünülüyor değerli yatırımcılar. Yani İ T K K elliye getirirlerse herkesin başı göğe erecek, öyle görünüyor. E, bundan da da üzerisi biraz zor zaten. Ama buraya da gelmesi çok kolay değil. elli dolarda e, şu anda bana göre ham petrol için biraz uzak hedef. Evet, e, haberlerden bahsetmiştik değerli yatırımcılar. Arka arkaya gelen patlamalar Brüksel'i sarstı. Maalesef insan e, kayıpları var. E, maalesef yine çok yaralılar var. E, lanet olsun bu teröre diyelim. E, nerede olduğu, kimi yaktığı, kimi bulduğu önemli değil. İnsanı insandan çıkaran e, iğrenç saldırılar. Terörün e, varabileceği bir nokta yok cehennem dışında. Gerçekten e, iğrenç, e, tek kelimeyle iğrenç. E, dünya bu kadar ileri giderken beyinlerin bu kadar geri gidebilmesi çok çok iğrenç. E, kayıplara rahmet diliyorum. E, yakınlarına da sabır, gerçekten büyük problem. Bu arada Fed'in Mart ayı toplantısında Başkan Yellen'in benimsediği güvercin tavırdan günler sonra yetkililer e, artırımın yakın olduğunu belirtti. Bu da Bloomberg'ten, Bloomberg'ten bir haber değerli yatırımcılar. Fed geçtiğimiz hafta faiz tahminlerini azaltarak hata yapmış olabilir. Atlanta Fed Başkanı Dennis Lockhart, pazartesi günü gelişen ekonomik verilerin daha fazla adım atmak için bir gerekçe olduğunu, Nisan toplantısı kadar yakın bir zamanda gerçekleştirebileceğini belirtmişti. Benzer yorumlar ise San Francisco Fed Başkanı John Williams'tan geldi. Williams, Nisan ve Haziran'da gerçekleştirecek iki toplantının faiz arttırımı için kesinlikle olası olduğunu söyledi. Richmond Fed Başkanı Jeffrey Lacker ise enflasyonda yukarı yönlü beklenti taşıdığını ifade etti. Söz konusu yetkililerin hiçbirinin Federal Açık Piyasa Komitesi oylamaya katılma etkisi bulunmuyor. Fakat yine de görüşleri Fed Başkanı Yellen'in daha güvercin eğilimli yorumlarıyla çelişkili e, diye yorumda bulundular. Fed Başkanı Yellen'in görece düşük faiz e, geniş para politikasından yana tutumu, Amerika Birleşik Devletleri dolarının zayıflamasında bu yöndeki hareketi destekleyen spekülasyonlarda etkili oldu değerli yatırımcılar. Evet, ekonomistlerden Tom Porcelli Fed toplantısından birkaç gün sonra iki Fed yetkilisinin faiz artırımının yakın olduğunu belirtmesi gülünç diye de çok mantıklı, çok doğru bir görüş bildirdi. Bu iyi bir şey değerli yatırımcılar. Amerika'dan pek böyle sesler gelmezdi. Çok milliyetçilik vardır orada. Ee, yani birbirlerini pek bozmamaya çalışırlar. Yani bunu demokrasi adı altında antidemokratik bir şekilde yaparlar ama buradan farklı bir ses çıkması artık bunun da bozulmaya başladığını ve oynanan tiyatronun herkesi rahatsız etmeye başladığının bir göstergesi. Ee, siz önce faiz yok diyeceksiniz toplantıda, ardından iki üç gün geçtikten sonra piyasayı ayrı ayrı verilen demeçlerle faiz olacağı konusunda vurmaya çalışacaksınız. Bunlar tabii ki bel altı işler.
E, ve e, buna karşı <laughs> gelen ekonomistler de çıkması Amerika'nın da artık bu durumdan rahatsız olduğunun göstergesi. Hepinize bol ve hayırlı kazançlar diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler efendim.